Sevgili Burak Seyda. Arapça kökenli olan isminiz Burak, Hazreti Muhammed'in miraca çıkarken bindiği bineğin adı anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz. Sempatiksiniz, biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız size iş dünyasında pratik, zeki bir yapı kazandırıyor. Çoğu şeyi maddi değerlerine göre değerlendirirsiniz ve genellikle kendi mali bağımsızlığınızı aramakla meşgul olursunuz. Liderlik pozisyonunda olmak istersiniz. Tüm detayların genel duruma uygunluğunu görebilirsiniz. Çözümleyici ve organizasyon yeteneğiniz vardır. Somut bir şekilde kendinizi kanıtlayabileceğiniz fikirler dışında nadiren yeni fikirlere açıksınız. Hayal ürünü teorik veya ilham verici fikirler sizi fazla ilgilendirmiyor. Yakın ilişkide başkalarının ihtiyaçlarına genellikle dikkat etmezsiniz. Hassasiyet ve sıcaklık göstermek sizin için zordur ve sonuç olarak kişisel ilişkileriniz olmasını istediğiniz kadar uyumlu olmayabilir. Arapça kökenli olan isminiz Seyda, ileri gelen, seçkin anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz.
Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Geçmişteki izleri ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız size insanlık değerlerini yüceltmeye, canlandırmaya yönelik konularda hizmet etmek için idealist, ilham verici, güçlü bir yapı kazandırıyor. Bununla birlikte başkaları için çok ağır bir sorumluluk yükü alma eğiliminiz olabilir. Bu da sizde gereksiz endişelere yol açabilir. Çevrenizdeki insanlar anlayışlı, sempatik, rahatlatan bu yönlerinizden dolayı yapıcı tavsiyeler ve yardım almak için size danışabilirler. Cömert bir kişiliğe sahipsiniz. Ancak aldığınızdan daha fazlasını vermeye karşı dikkatli olmalısınız. Aksi takdirde kendinizi ihmal edebilirsiniz. İnsanları, ailenizi, evinizi ve arkadaşlarınızı seviyorsunuz ve herkese yardım etmeye çalışıyorsunuz. Kişisel yaşamınızda genel olarak istikrarlı koşullarınız olsa da dağılma ve ayrıntılara dikkat etmeme eğilimi nedeniyle iş ilişkilerinde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Burak ve Seyda isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.